بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم El Kerim Ellezî la ilâhe illâ hu El hayyul ve etûbu ileyh Ey bu okuduğumuz ezanların sahibi yüce Rabbimiz Sana sığındık Kapına geldik Ellerimizi semaya Dillerimizi duaya Gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, bizleri umduklarımıza nail korktuklarımızdan emin eyle. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalık karşısında bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Ya Rab, gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış, Necip milletimizden Rahmetini esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım. Devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden musibetlerden kötülüklerden salgın hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi zor günlerden geçiyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rab bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım. Ya Rab bizlere taşıyamayacağımız ağır yükler yükleme Allah'ım. Dünya imtihanımızı kolaylaştır. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır. Bizlere sabır ve metanet ver Allah'ım. İlahi ya Rabbi dünya imtihanımızı kolaylaştır. Dünyada ve ahirette mahşer gününde mahcup ve mahzun olmaktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah ﷻ Allah La ilahe illa Allah, -allahu Allah ﷻ Allah. Velillahi elhamd Allahu ve kebır Allahu ekber la ilahe illa Allahu Allahu ekber Allahu ve kebır melilahi Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim Allahümme salli ala سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه